Ve devam ediyoruz Günce'de ikinci bölümle önümüz hafta sonu. Belki sinemaya gideceğiz, belki dijital platformlardan film izlemek isteyeceğiz ya da festivallere katılmak isteyeceğiz. Pandemiden artık biraz daha sıyrılmış durumdayız. Sinemayla bir nefes almak isteyeceğiz. İşte önerileri için çok kıymetli konuğumuz Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Skype bağlantısıyla katılacak programımıza. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir ay oldu neredeyse program gerçekleştiremedik Ramazan'da çünkü epey süremiz kısaydı programda. Siz de o kadar kısa sürede çok kolay olmayacaktı anlatmak dediğiniz için ama acısını çıkartalım. Biz o bir aylık süreçte neler yaşadık sinema dünyasında?
Evet, aslında ayın başında İstanbul Film Festivali vardı. Sizde yaptığımız en son programdan sonraki hafta, aslında o hafta İstanbul Film Festivali başlıyordu. Ben de hani hepsine olmasa da kısa bir süresine katılmış oldum. Tabii üstünden çok zaman geçti. Tek tek hani izlediğim filmlerden bahsetmeyeceğim şimdi. Vizyona girdikçe onlardan bahsederiz ama hani genel olarak hani iyi bir festivalde öyle diyeyim ama biraz açıkçası hani seyirci sayısı benim beklediğimden azdı. Daha önceki yıllarda da gözlemlediğimden hani üstelik öğrenci bileti fiyatları da geçen yıla göre daha uygun fiyatlardı. Yani bir miktar seyirciler bence adı daha çok söz edilen farklı yerlerde hani övülmüş, ödüller almış filmleri daha çok tercih etmişler. Biraz daha hani festivalin o çok bilinmeyen ama keşif olabilecek filmlerine çok ilgi yoktu, öyle diyeyim ben. Yani muhtemelen hani eskiden daha fazla filme gidenler biraz film sayısını azaltmışlar gibi gözüküyor. Yani ben öyle bir izlenim aldım. Çok kısa hani büyük ödüllerden bahsetmek gerekirse bu hafta zaten vizyona da girmiş olan Vortex filmi uluslararası yarışmada Altın Lale kazandı. Aynı zamanda Fipresci ödülü de aldı aynı yarışmada. Bu arada Gaspar Noé de festivalin konuklarından biriydi. Son 2 gün kala geldi. Hani ben yetişemedim ama hani İstanbul'daki seyircilerin bayağı ilgi gösterdiği bir konuk oldu. Hatta sonradan festivalin kapanış partisine de katılmış pek çok seyirci onda fotoğraf falan da çektirebildi. Yani o açıdan da hani açık bir insan anladığım kadarıyla. Ulusal yarışmada en iyi film Klondike filmi seçildi. Daha önce belli festivallerde bahsetmiştik bu Marina Ergorbaç Ukrayna'daki 5 sene önceki durumla ilgili çektiği bir film. Umarım gösterime girer. O zaman daha detaylı konuşuruz. En iyi yönetmen Tayfun Pirselimoğlu aldı Ker filmiyle. Daha önce Ankara'da da galiba aynı ödülü almıştı. Senaryo ödülünü Zuhal ve Ela ile Hilmi ve Ali, 4 tane isim saydım. Yani iki ayrı film aslında bu filmler aldı.
En iyi kadın oyuncuyu Ece Yüksel kazandı. En iyi erkek oyuncuyu da Ahmet Rıfat Şungar'la Barış Gönemen kazandı. Dediğim gibi festivalin üzerinden bir ay geçti. O yüzden hani tek tek bütün ödüllerin üstünden de geçmeyelim. Zaten meraklısı takip etmiştir. Ben şöyle bir Nisan ayının vizyon durumundan biraz bahsetmek istiyorum. Hani yine aslında bu programlarda önceden de bahsetmiştik. Nisan ayı boyunca hemen hemen her hafta 9-10 film gösterime girdi. Fakat bunların açıkçası seyircide çok fazla karşılığını bulduğunu söylemek zor. Seyirci sayısına baktığımızda çok az filmin hani iyi diyebileceğimiz sayılara ulaştığını görüyoruz. İşte Morbius ay başında gösterime giren, işte bir çocuk filmi olarak Jim Carrey'nin de biraz etkisiyle Kirpi Sonic, işte fragmanında muhtemelen şu anda dönüyor olan Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırları, hani Harry Potter serisinin arkasından gelen seri. Onlar yani elle tutulur diyebileceğimiz hasılatlar elde ettiler. Bir de hani daha festival filmleri, art house filmler diyebileceğimiz belki filmlerden biraz sonra bahsedeceğiz aslında. Biraz daha detaylı bahsederiz diye hani vizyon filmleri arasına da aldım. Her Şey Her Yerde Aynı Anda filmi ve Kuzeyli filmi hani kendi kategorileri içinde iyi seyirciler çekti denebilir. Ama benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Festivallerde ödüller kazanan ya da hani arkalarında bilinen yönetmenlerin, yerli yönetmenlerin isimlerinin olduğu filmler seyircide epey az karşılık görmüş gözüküyor. Yani sanıyorum hani dijital platformların etkisi ne olacak, ne bitecek diye geçtiğimiz 2 yıl boyunca çok konuştuk ya. Ya galiba hani bu tip filmleri daha çok etkiledi. Şu an hani benim ilk şu anki gözlemim o yönde oldu. Çünkü hani muhtemelen seyirciler bu filmleri yakın zamanda dijital platformlarda da görebileceğiz hissiyle çok fazla ilgi göstermemişler gibi duruyor bu filmlere. Çünkü mesela Osman 8 filmi yani ki bu aslında popüler kanattan bir film ama Ezel Akay'ın yönetmenliğini yaptığı film 2600 kişi kadar kişi izlemiş. Anadolu Leoparı hani önemli ödüller kazanmıştı. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Yani sadece 389 kişi izlemiş. Yani çok az bir rakam. Derviş Zaim hani o da önemli bir yönetmen. Flash Bellek filmi 907 kişi izlemiş. Yani 1000 seyirci bile değil. Az önce bahsettiğim Tayfun Pirselimoğlu'nun Ker filmi hani İstanbul'da yönetmen ödülü kazanmıştı, Ankara'da da kazanmıştı. Onu ancak 1000 kişi izlemiş, 1041 kişi. Yani görüldüğü gibi biraz özellikle yerli festival filmlerinin izleyici sayısı epey düşük gitmiş geçen ay boyunca. Bilmiyorum bakalım hani önümüzdeki aylarda nasıl olacak ama en azından bu tarz filmler için çok iç açıcı değil. Üstelik şeyi de biliyorsunuz. Hani burada adını vermeyelim ama bir tane daha büyük dijital platform daha Türkiye piyasasına girecek önümüzdeki ayda. Hatta billboardlarda reklamları falan da dönüyor büyük şehirlerde.
Hani o da girince daha da etkili olabilir. Nisan ayının vizyon ayı açısından bir ilginç filmi de onu konuşamamıştık son programda. Ramazan'da hep televizyonda izlemeye alışık olduğumuz Çağrı filmi restorasyonlu kopyasıyla vizyona girdi. Ramazan'ın ortasında sanıyorum 15 Nisan'da gösterime girmiş. Yani gerçekten restore edilmiş kopyasını izlemek güzeldi. Ben sinemada izledim. Ama çok az sinemada gösterime girebildi. Bilmiyorum neden öyle oldu. Çünkü hani biraz daha potansiyeli bence yüksek olabilecek bir filmdi. Hani ilgi gösterilebilecek bir filmdi. Hem dublajlı hem orijinal versiyonu girdi. Ben orijinal versiyonuna gittim. Zaten hani gidebileceğim yakın olan sinemada da o oynuyordu. Muhtemelen onu tercih ederim zaten ama hani şey biraz başta ilginç oldu. Senelerce biz bunu Türkçe dublajla izlemişiz televizyonda. Hani konuşmaları İngilizce duymak, çünkü orijinali İngilizce aslında filmin. İngilizce duymak konuşmaları böyle bir yadırgatıcı oldu ilk başlarda, böyle bir en başta hani tabii Anthony Quinn hani düşününce tabii ki İngilizce <laughs> konuşacak filmde ama o bir ilginç oldu ama dediğim gibi restore edilmiş kopyası büyük ekranda izlemek güzeldi. Hala etkileyici bir film o anlamda. Ama dediğim gibi çok fazla yani karşılığını bulamadı diyeceğim ama çünkü gerçekten çok az sayıda sinemada da gösterime girdiği için çok fazla da seyirciye ulaşması biraz zordu bence. Ama hani bu tip klasik filmlerin restore edilmiş kopyalarının girmesi, hani benim daha önce de bahsetmiştim, hani hoşuma giden bir şey. Çağrı filmi içinde hani Ramazan dolayısıyla da olması hani zamanlama açısından da bence iyi oldu.
Evet, bugün tabii çok fazla konu biriktiği için süremiz çok fazla uzun tutamadığımız bir gün. Yine bir 15 dakikamız var.
Tamam.
Galiba Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali başlayacak ve onun duyurusunu yapacaktınız.
Evet, 26 Mayıs'ta 5 Haziran arasında Ankara'da olacak. Bu sene tamamen fiziksel olarak gerçekleşiyor. Bir önceki sene tamamen online olmuştu. Geçen sene bir hibrit olmuştu. Önce online sonra fiziksel şeklinde olmuştu. Bu sene tamamen fiziksel olacak. Ankara'da Büyülü Fener sinemalarıyla Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde, Çankaya Belediyesi'nin Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde gösterecek filmler. Aslında 2 hafta var gösterimlerin başlamasına ama bilet satışları yarın başlıyor. Yarın sabahtan açılacak sanırım. O yüzden hani şimdiden bahsetmek istedim festivalden. Festivalin programını aslında Uçan Süpürge'nin ayrı bir web sitesi var ama bu seneki festivalin temasıyla bağlantılı olarak web adresini almışlar. Onu da söylemiş olayım. Kadınlarınmirası.com sitenin adı.
Uçan Süpürge'nin kendi sitesinden de link var tabii ama doğrudan bu yazılırsa hani I harfleri iyi olacak şekilde kadınlarınmirası.com. Festival programında yani eskisi gibi aslında hani 2 seneki online programın öncesindeki gibi epey film var. Bir kısmını izledim, bir kısmını henüz izleme fırsatım olmadı. Dediğim gibi festival yaklaştıkça daha detaylı bahsederiz ama benim en azından izlediklerimden bilet alınmasını önerdiğim birkaç tanesini söylemiş olayım. Olay Yeri Aile bölümünde Alcarràs filmi ki Berlin'de de büyük ödülü kazanmıştı. İstanbul Film Festivali'nde de gösterildi ve beğenildiğini söyleyebiliriz. İspanya'dan gelen bir film, onu önerebilirim. Küçük Kadınlar bölümünde gene benim İstanbul Film Festivali'nde izlediğim Oyun Alanı filmi çok sevdim. Yani doğrudan çocukların bakış açısından anlatılan bir film. Kamerada çocukların seviyesine iniyor hatta, yani büyükleri hiç göstermiyor. Büyükler çocukların seviyesine inmedikçe. Ve ama hani çocukların hani deriz ya, sen bu yaşta nasıl dertler yaşıyorsun ki, gerçekten onu çok iyi ele almış. Yani çocukların kendi aralarındaki dertlerini, kendi yaşadıklarını, zaten film şeyle başlıyor. Bir küçük kızın babasından hani ilk okula gittiği ilk günle başlıyor ve orada aslında hani film içinde akran zorbalığından ırkçılığa kadar pek çok şey var. Gerçekten hani benim bu sene içinde izlediğim filmler arasında en beğendiğim filmlerden bir tanesi oldu. Değerli Taşlar yani beni çok sarmadı ama iyi bir film olduğunu söyleyebilirim. Yani en azından belli bir tarzı olan bir film. Biraz yavaş temposu, onu söyleyeyim. Onun dışında Beynimiz Yıkanmış, burada bahsetmiştik yine, kadın sinema tarihinin kadınlara bakışıyla ilgili bir film. Souvenir 1 ve 2, bir daha önce online platformlara gelmişti, hatta öneriler kısmında zamanında önermiş de olabiliriz. Her ikisi de sinemada gösterilecek. Ben yani ikisini de tekrar izlemeyi düşünüyorum. Zuhal filmi var. Ondan da daha önceki festivallerde bahsetmiştik. Onun dışında başarılı kısa filmler vesaire de var. Ha bir de Medusa isimli distopik bir gelecekte de demeyelim de distopik bir dünyada geçen bir film diyebiliriz. Hani kadınların aslında iffetsiz gördükleri kadınlara cezayı kendilerinin kestikleri diyeyim. Aslında biraz kötü bir hikaye gibi başlayıp aslında o kadınların bilinçlenmesi yoluna doğru giden bir hikayeyi anlatan bir film. Dediğim gibi benim önceden izleyip önerebileceğim filmler bunlar. Önümüzdeki 2 hafta daha var zaten. Biraz daha detaylı bahsederiz.
Peki o zaman vizyon filmlerinden seçmeler diyelim.
Hafta.
Çünkü bu hafta vizyona girenlerle geride bıraktığımız haftalardan devrolan filmler de var.
Evet.
Vortex az önce sözünü etmiştiniz, konuşacağımız ilk film.
Evet, Vortex bu hafta gösterime giriyor. Dediğim gibi İstanbul Film Festivali'nde epey beğenildi, epey ilgi gördü. Zaten yönetmen Gaspar Noé de Türkiye'de epey sevilen bir yönetmen. Hatta yani belki de biraz abartılarak söylendi ama doğruluk payı da vardır. Fransa'dan daha çok seviliyor olabilir Türkiye'de. Hani sinema severler arasında. Aslında Gaspar Noé çoğunlukla böyle seyirciyi provoke etmeyi seven, böyle uç noktalarda konulara el atan ve hani görsel olarak da seyirciyi zorlayan filmler çekmeyi seven bir yönetmen. Böyle çok fazla neon ışıkları vesaire de kullanan bir isim var. Hatta hani filmlerinde şiddet ve cinsel şiddet sahneleri de çok kullanılan bir yönetmen. Burada kendi tarzının epey dışında bir film yapıyor aslında. Hani aslında şey diyebiliriz, çok kişi ona benzetti, doğrudur da. Michael Haneke'nin Aşk Amor filmi, yani o da mesela Haneke'nin tarzının çok dışında iki yaşlı insanın hayatını anlatan bir filmdi. Bu da öyle bir film. Aslında hani yaşlanmakta olan ve ölüme yaklaşan iki insanın, bir karı kocanın işte evlerinden de ayrılmak istemiyorlar. Belki çocukları onları işte başka bakım evine vesaireye yatırmak istiyor ama onlar diyorlar ki biz hani yaşamımızı burada geçirdik, burada ölmek istiyoruz vesaire gibi. Bunu anlatan, daha önceki filminde de Gaspar Noé yapmıştı. Perdeyi ikiye bölüp iki farklı karakteri perdenin birer yarısında anlatıyor. Bu arada hani oyunculardan bir tanesinin Dario Argento olduğunu da not olarak düşelim. Dario Argento hani meraklıları bilir. İtalyan sinemasının, korku sinemasının ustalarından bir tanesi. Hatta onun da filmi vardı İstanbul Film Festivali'nde. Yaşını almış bir yönetmen gerçekten. Onun da hani oyuncu olarak görmek hatırlamıyorum yani daha önce oyunculuk deneyimi var mıydı? Şeyi biliyorum, kendi bazı filmlerinde hani katili kendisi oynardı. Ama onun dışında hani büyük çaplı bir oyunculuk deneyimini hatırlamıyorum. Belki vardır, yanlışım olabilir. Biraz uzun da bir film. Yani Gaspar Noé hayranları gitsin ama tam olarak onun tarzını bekliyorsanız biraz bir miktar hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz diyeyim.
Peki o zaman tepkiyle devam edelim.
Tepki aslında yıllar önce 80'lerde olması lazım. Stephen King'in bir romanından ilk uyarlamasını izlemiştik. Drew Barrymore oynuyordu o filmde. Onun yeniden çekimi. İlk eleştiriler çok iyi olmadı. Biraz baktım ben daha hani hoş bir şey bekliyordum. Yani biraz aslında süper kahraman filmlerinin korkuyla harmanlanması diyebiliriz. Yani bir yeri yakma gücü olan, hani bakarak beyin gücüyle yakma gücü olan küçük bir kız çocuğunu izliyoruz. Hükümet bundan silah olarak faydalanmak istiyor. Ailesi de onu korumak istiyor. Böyle bir hikayesi var.
Temel olarak bu kızın hikayesini izliyoruz. Dediğim gibi korku unsurlarıyla beraber. Bu arada filmin yönetmenliği açısından bir dönem Fatih Akın'ın adı geçmişti. O açıdan ilginç bir film. Yani en son Almanya'da çektiği filmden sonra Hollywood'a geçeceği ve bu filmle ilgili de hani ilk çalışmaları falan yaptığı söylenmişti Fatih Akın'ın. Sonradan yönetmen değişti. Hani Fatih Akın bu filmde çünkü tarzı olan bir film değil esas olarak. Ondan gördüğümüz tarzda bir film değil. Nasıl bir iş çıkartırdı, hani Hollywood sinemasına nasıl bir geçiş yapmayı düşünüyordu. O versiyonu izlemek gerçekten ilginç olabilirdi ama belki de hani yapımcıların, yani bunu bilmiyorum, öyle bir açıklaması olmadı ama yapımcıların fazla baskısı vesaire olmuştur belki. Hani o açıdan da tercih etmemiş olabilir ama hani şunu söyleyebiliriz, Fatih Akın'ın aklında demek ki bir Hollywood'a geçme planı var. Belki önümüzdeki yıllarda ona dair bir şey izleyebiliriz. Bu dediğim gibi tipik bir korku filmi gibi duruyor şimdilik.
Peki devam edelim o zaman. Doktor Strange Çoklu Evren Çılgınlığında, epey de uzun isimli bir film.
Evet, bu yeni Marvel filmi, Marvel evreninin Örümcek Adam sonrası filmi. Orada zaten bir çoklu evren olayına girmiştik.
Hı hı.
Burada da ona devam ediyoruz aslında. İşte seyirci sayıları epey düştü dedik ya, aslında bu tip filmler görünen o ki o parlamayı bu tip filmler yakalayacak. En azından belli bir süre boyunca öyle olacak. Çünkü bu da hani hem Türkiye'de hem dünyada bir anda çok seyirci çeken filmlerden biri haline geldi. İlk haftasında 800 bin kişi izlemiş Türkiye'de. 800 bini biraz geçmiş. Yani her ne kadar Örümcek Adam kadar olmasa da ne anlatıyor? Aslında işte Marvel evrenini bilenler biliyor. Doktor Strange orada bir büyücü. Onun hikayesine devam ediyoruz. Bu işte Örümcek Adam filminde aslında işte bu evrenleri kıran büyücü olarak hatırlayabiliriz belki. Yani çok fazla o evrene hakim olmayanlar. Onun aslında yine Marvel'in diğer filmlerinden tanıdığımız Wanda'yla olan hikayesini anlatıyor film. Biraz fragmanlarda filmin sürprizini açık etmiyordu. O yüzden ben de etmeyeyim ama Örümcek Adam'da gördüğümüze benzer sürprizlerin bu filmde de görülebileceğini hani not olarak düşeyim. O kadar iyi bir film değil bence. Hani biraz sıkıntıları var. Özellikle ilk yarısı hani hikayeye girene kadar bence çok zorlanıyor. Yani o hikayeye giriş kısmı. İkinci yarısını daha çok beğendim doğrusu söylemek gerekirse. Bir de filmin yönetmeni tabii önemli. Sam Raimi. Sam Raimi yıllar önce o sinemalarda gördüğümüz ilk Örümcek Adam'ı, Tobey Maguire'ın oynadığı Örümcek Adam'ın yönetmeniydi. O üç filmin yönetmeniydi hatta. Aslında o da korku filmlerinden gelen bir isim. Burada hani bu süper kahraman evreninin aslında korku filmleriyle en yakın temasta olduğu film diyebiliriz. Evet, çok korkunç değil. Zaten 13 sınırı almış, 13 yaş sınırı almış. Yani çok korkunç değil belki ama hani küçük çocukları rahatsız edebilecek yerleri var. Sam Raimi'nin kendi filmlerine de göndermeler var. O notu da düşeyim.
Devam edelim o zaman. Her Şey Her Yerde Aynı Anda.
Evet, bu aslında tam olarak çoklu evren çılgınlığında diyebileceğimiz film bu. Yani Doctor Strange'den daha çılgın bir film bence bu ve gerçekten çoklu evrenleri de daha iyi anlatıyor diyebilirim. Bu film bir anda hani Amerika'da da gösterime girmek üzere olduğunda hakkında bir anda çok konuşulmaya başlandı, çok sevildi. Hani çok da öyle bir beklenen bir film değildi ama gerçekten hani hakkı varmış. Hani evet, belki benim için hani yılın en iyilerinden olmaz ama gerçekten keyifle izlediğim, biraz uzun bulduğum bir film oldu. Yani 2 saat 20 dakika. Hani yönetmenler çok güzel fikirler bulmuşlar. Yani Amerika'da yaşayan sıradan bir Çinli aile, fakat bunların işte farklı versiyonları binlerce evren içinde yaşıyormuş ve aslında o evrenlerde de bir büyük kötü var. O da kim olduğu biraz sürpriz. Her evrende farklı bir versiyonu, hatta yani mesela neyse sürprizleri çok ele vermeyeyim ama gerçekten çok, yani Doctor Strange filminden çok daha iyi kullanan çoklu evrenleri bir film. Fakat yönetmenler buldukları güzel fikirleri bence yani kendileri de kopamamışlar o fikirlerden ve bazı yerlerde çok fazla tekrar var bana kalırsa. Hani o 2 saat 20 dakikalık süre biraz daha kompakt olsaydı, hikayeyi de kompakt anlatsalardı çok daha iyi olabilirdi. Michelle Yeoh'un kendi daha önceki filmlerine ve aslında sinema tarihindeki pek çok filme referanslar var. İşte In the Mood for Love gibi olan bir bölüm var. İşte Uzak Doğu dövüş sanatlarına benzer bir bölüm var. Bayağı komedi tarzı olan bölümler var. Ve yani muhtemelen ben bir kere izledim şu ana kadar. Çok hızlı geçen yerler var. Büyük ihtimalle yani eminim ki kaçırdığımız pek çok gönderme de vardır film içinde. Hani birden fazla izlemeye de yol açabilecek, izin verebilecek bir film. Belki de hani tahmin ediyorum dijital platformlara geldiğinde seyirciler tek izlemeye de yetinmeyecektir diye düşünüyorum. Halen sinemalarda.
Peki o zaman Kuzeyli ile devam edelim.
Bu da epeydir beklenen bir film. Robert Eggers'ın filmi. Robert Eggers'ı da daha önce Witch, Cadı filmiyle tanıyoruz ve Lighthouse filmiyle tanıyoruz. O da korku temaları üzerinden giden bir isimdi. Burada bir intikam hikayesi anlatıyor. Vikingler döneminden gelen bir intikam hikayesi anlatıyor. Hikaye aslında dinlediğimiz zaman çok tanıdık gelecek. Çünkü babasını öldüren amcası var karakterimizin. Ve o amcayla annesi evleniyor. Kendisi de kaçıyor. Hatta karakterimizin adı Amlet. Hamlet'e çok benzediği, zaten hikayenin de Hamlet'e çok benzediğini göreceksiniz. Ki zaten hani bu Viking hikayesinden, efsanesinden Shakespeare'in de aldığı söylenir. Tabii alıp çok farklı bir yere getiriyor o kendi yazımıyla. Burada tamamen bir hani o Viking döneminden gelen Saf, hani çoğunlukla da erkekler arasında geçen şiddeti izliyoruz. Epey şiddetli bir film. Ama hani o şiddetten rahatsız oluyorsanız izlemek çok zor olabilir. Ama Robert Eggers'ın önceki filmlerinde olduğu gibi görsel açıdan çok kuvvetli bir film. Yani izlemesi çok o açıdan keyifli. Alexander Skarsgård da çok iyi oynamış ve hani fiziksel olarak da rolüne çok yakışmış. Hani o içinde intikam hissi besleyen erkek, o erkek şiddetini diğer filmlerinde de zaten özellikle Lighthouse'da çok kullanmıştı Eggers. Oradan Willem Dafoe da bu filmde küçük bir rolü var. Nicole Kidman annesini oynuyor. Ethan Hawke babasını oynuyor. Bir de son zamanlarda öne çıkan bir kadın oyuncu Anya Taylor-Joy var. O da biraz gene büyücü diyebileceğimiz bir kadın karakteri anlatıyor. Eggers bu filmde şey söylemişti, onu da not olarak düşelim. Kurgusunda çok zorlandığını, yani yapımcıların istekleriyle kendi isteklerinin çok çatıştığını ve filmin kurgusunu yaparken çok zorlandığını, çok acı çektiğini, bir daha bu kadar büyük bütçeli filmde çekmek istemediğini söylemişti. Çünkü yani küçük bütçeli filmlerde daha serbest tabii kendisi. Ama tabii ilerleyen dönemde hani filmin Eggers filmografisinde şu an sadece 3 filmi var. Bir 10 yıl sonra nerede duracağını da merak ediyorum doğrusunu söylemek gerekirse.
Son dakikadayız. İki film kaldı. İsterseniz sadece isimlerinden bahsedelim.
Aslında vizyon tarafından bir film kaldı.
Hı hı.
Kim Demiş Kötüyüz Diye. Çocuklar için bir film. Biraz sert filmlerden bahsettik şuraya gelene kadar. Hani onu söylemiş olayım.
Hı hı.
Bu sezon izlediğim başarılı animasyonlardan bir tanesi. İşte bir grup soyguncu hayvanın, işte bunların başında da kötü kurt var. Aslında yavaş yavaş iyiye dönmesini anlatan bir film. Hem böyle bir mesajı da var ama hani o soygun sahneleri de diğer kısımlarda o iyiye dönmelerde vesaire de çok başarılı bence. Tipik görmeye alıştığımız animasyonlardan tarzı biraz da farklı. O açıdan da ilgimi çekmiş olabilir. Çünkü öbürlerine çok alıştık. Ben hani önermiş olayım.
Teşekkür ediyoruz. O zaman dijital platformlardan olan önerilerinizi de haftaya alalım.
Tamam.
Biraz daha uzun bir süremiz olursa çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.